Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda yine Price Action metotlarıyla hızlı bir BTC analiz güncellemesi yapacağız. Eğitim içeriğidir, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. En son analizimize baktım. 2 Nisan'da yapmışım. İki tane senaryodan bahsetmişim. Ve QMA senaryosundan bahsetmişim. İki senaryodan birinde şurada biraz sonra göstereyim. Order block'tan tepki aldığını, bir kez daha tepki alabileceğini ve şurada akümüle olabileceğini söylemişim. Diğer olasılıkta ise şuradaki imbalansın çok büyük olduğunu ve buradaki imbalansı gidermek isteyebileceğini söylemişim. Nitekim ikinci senaryo gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi grafiğimizi olan olaylar doğrultusunda bir güncelleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, kurumsal seviyelerle başlayalım. Yeni öğrendiğimiz hacimsel range'i de bu sefer işin içine sokalım. Pratik edelim. Hacimsel range'i de yavaş yavaş başlayalım. Henüz anlatmayı bitirmedim ama ona da bir aşinalık olsun arkadaşlar. Bakacak olursak arkadaşlar, o gün analizimizi yaptığımızda 2 Nisan tarih haftalık kurumsal range'in üstündeydi. Ortalama fiyatının üstündeydi. Yanlış görmüyorsam evet 1 Nisan o üstündeydi ve range high'ından red yiyordu. Range'in içine girmişti. Aylık kurumsal range'in de yine içindeydi. Ortalama fiyatın üstündeydi arkadaşlar. Sonra ne oldu? Ve hatırlarsanız şurada inside olduğunda, inside range olduğunda, aylık range, inside haftalık range, inside bir kırılım beklediğimi belirten bir tweet ya da Telegram'a bir bildirim atmıştım. Nitekim kırılım geldi, yükseldi fiyat. Ta şuralarda atmıştım ben onu. Buralarda haber vermiştim. Ciddi bir yükseliş geldi ondan sonra. Inside'lar kırılıma sebebiyet verir söylemiştim. Ne yöne olduğu belli değil ama bir yöne kırılım gerçekleşir. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar burada ne görüyoruz? Günceli değerlendirelim. Güncelde şunu görüyoruz arkadaşlar. 1. Yeni oluşan haftalık range'in ortalama fiyatının altına geçti. Ne demiştim? Ortalama fiyatının altına inince biasım short olur demiştim. Biasım short oldu. Yetmedi. Aylık ortalama fiyatında altına geçti.
Dün itibariyle ve altında kaldı. Şimdi geçen sefer hep haftalığın üstünde de ortalama fiyatının üstünde de long bias'ta, aylığın da ortalama fiyatında da üstünde de long bias'lı bakıyorum. Haftalık ve aylık kurumsal range değerlendirmesi yaptığımda demiştim. Şimdi şurada haftalığın altına geçtiği anda ve dikkat ederseniz orada bir FTR yaptı arkadaşlar. Orada bir karar mumu yaptı. Orada bir trend devam yaptı. Geçip burayı test etti. Bakın haftalık ortalama fiyatının altına geçti ve test etti ve red yedi oradan. Haftalık average price'dan. Bu red deyince zaten bias'ın düşüş yönünü kuvvetlenmişti. Nitekim şakır şakır patır patır aşağı düştü. Nereye geldi? Bakın aylık kurumsal range'e geldi ve ilk reddini yedi. Aylık kurumsal range'in ortalama fiyatına geldi ve ilk reddi yetti buradan. Sonra dün itibariyle yine altına geçti. Eğer bunun altında tutunursa düşüş daha derinleşecektir. Bu durumda 2 Nisan'da işler bullish iken kurumsal range'e göre, haftalık ve aylık kurumsal range'e göre şu anda işler tamamen bearish durumda. Hem haftalık kurumsal range'e göre hem aylık kurumsal range'in ortalama fiyatına göre. Üstüne üstlük haftalık kurumsal range, haftalık olan yeşil breakout yaptı aşağıyı, range high'ın altına indi ve range high'ın içine tekrar range'in içine tekrar giremedi haftalık range'in. Breakout yaptı, altında kaldı ve düşüş devam etti. Aylık kurumsal range'in ortalama fiyatının da ortalama fiyatlar nokta nokta olanlar, range high ve range low'lar çizgiyle belirtilenler altına geçti arkadaşlar. Yani bir hafta önceki görüntüye bullishken şu anki görüntü haftalık ve aylık kurumsal range'e göre bearish arkadaşlar. Şimdi gelelim hacimsel range'e. Bakın arkadaşlar, ne güzel çalışmış hacimsel range. Ben hareketi burada gördüm. Ama hacimsel range'leri anlatmadığım için sizlere bunu söyleyemedim. Kırılımın geleceğini şu inside olan hacimsel range'de belirlemiştim. Kırılım aşağı olur, yukarı olur. O belli olmaz arkadaşlar. Kırılımın geleceğini nerede belirliyorum? Şu inside olan ve daralan range'de belirliyorum. Kırılımın geleceği belli oldu. Ondan önceki kırılımın yönüyle alakalı bana ipucu veren diğer yön de arkadaşlar şu outside range'ti. Outside range'ti. Outside range bakın şunun şu range'in Mumlardaki gibi düşünün. Outside inside kavramı mumlarda anlattığım şeklin aynısı. Yani bunu bir mum olarak düşünün. Bu bunun outside'ı. Bunu bir yine mum olarak düşünün. Bunu da bir mum olarak düşünün. Bu bunun inside'ı. Buradaki ana bar ya da ana range bu oluyor arkadaşlar. Bu ana range bunun outside konumunda. Bu ise arkadaşlar şu ana range'in inside'ı konumunda. Şimdi ben bu hareket geldiğinde arkadaşlar, bu net daralan range oluştuğunda kırılımın geleceğini tahmin ettim. Bunu anlatıyorum zaten şu anda. Ve dedim ki point of control noktasının üstünde, bu arada haftalık ayarda bakıyoruz şu anda. Haftalık ayardayız. Haftalık çünkü aylık ve haftalığa göre değerlendiriyorum kurumsal seviyeleri. Dedim ki bu arkadaş point of control üstündeyken zaten klasik yukarı kırılım, altındayken aşağı kırılım ama bir önceki outside range'in yukarıya doğru genişlemiş olması, bunları anlatacağım. Yukarı doğru genişlemiş olması bana yukarıya gitme ihtimalini güçlendiriyordu. Yukarı gitme ihtimalini güçlendiriyordu. Bir önceki outside range'in yukarı hamleli, yukarı genişleyen bir range olması. İkincisi de point of control noktasının üstünde tutundu ve orayı destek aldı, görüyorsunuz. Sonra gerçekten de kırılım oldu. Bu range kırıldı ve bakın bunları anlatıyorum işte. İçinde açtı, point of control noktasının yukarı basamaklama yaptı. Bunu da kırdı. Bakın içinde açtı range'in. Range'in içinde açtı, bunları anlatıyorum. Yine yukarı basamaklama yaptı. Yukarı basamaklama yaptı. Aşağı düşse de nereden tepki geldi? Point of control noktasından ki buralarda ben hala, şuralarda hala ben bullish bakıyordum. Ne zaman şu range'in oluştuğunu gördüm. Daralan range, point of control noktasına bir giriş ve arkadaşlar fiyat yine içinde açtı. Bundan sonra ne olacağını şöyle karar verdim. Point of control noktasının altında düzeltme olur dedim. Bakın hem kurumsal seviyelere bakıyorum hem yine bakın arkadaşlar money zone'u, yani hacim profilini, yani value area'yı Bizim gibi siz hacim profilini günlük görüyorsunuz. Ben haftalık, aylık ayarlarda da görüyorum. İndikatörün benzeri var arkadaşlar. Yani hatta neredeyse bir şey verisel olarak birebir aynını veriyor. Yok demeyin. Value area diye aratırsanız bulursunuz internette. Vah val işte point of control noktası falan diye aratırsınız bulursunuz arkadaşlar. Bu sadece yani bir üstünlüğü yok. Benim yazdığım versiyonu şeyden TradingView'deki başka yazarlarınkinden bir üstünlüğü yok. Ben kod yazmayı sevdiğim için bunu yapmıştım, revize etmiştim, düzenlemiştim zamanında arkadaşlar. O yüzden de bu kod yok diye bakmayın. Var arkadaşlar. Hemen hemen bütün kodlar vardır şeyde. Bana ait olan bakayım, düşüneyim. Geliştirdiğim Money Machine indikatörü, Complex Range indikatörü dışında hemen hemen bütün kodlar vardır diye tahmin ediyorum. Ya da benzerleri vardır diye tahmin ediyorum. TradingView'de çünkü aklın yolu bir arkadaşlar. Dedikten sonra bakın ne yapıyor? Bunun da altına iniyor. Şimdi OHLC'yi açalım. Arkadaşım bak şiir gibi. İşte benim kompleks range yapılarım bunlardan oluşuyor arkadaşlar. İşin içinde kompleks range'e geldiğimiz zaman göreceksiniz. Money Zone da var. Fibo range de var. Camarilla range de var. Ve kurumsal range de var. Kompleks range'im kurumsal range, Fibo range, Camarilla range, Central Pivot range ve Money Zone'dan oluşuyor arkadaşlar. Evet, ne geldi? Bakın fiyat buraya inmiyor. Nereden tepki geliyor? Anlamlı bir yerden tepki veriyor. Anlamlı bir yerden point of control noktasından tepki veriyor. Tekrar range high'a kadar yükseliyor. Tekrar range high'a kadar yükseliyor. Bu hem range high hem de value area'nın value area high dediğimiz bölümü. Daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? Daralan bir range yapıyor. Burada diyorum ki artık point of control noktasının da haftalık range'in de altında kalınca bunu bir düşüş emaresi olarak değerlendiriyorum. Bir de aylığına bakalım. Aylık seviyeye bakalım. Tabii onun için şöyle bir hata vermemesi için düzeltelim. Evet arkadaşlar. Yani ben aylığı pek kullanmıyorum ama bakarsanız şuranın üstüne çıktıktan sonra benim için çok uzun zaman dilimi aylık. Ne yapmış? Aylık, ilk önce şunu kapatayım. OHLC.
Bakın arkadaşlar, aylıkta da yine inside yapı bana kırılımın habercisiydi. Ne yaptı? Dışına çıktı, içine girdi, range likidasyonu. Equals, burada equals arkadaşlar, hacimsel range'de equals'imiz point of control noktası. Bunu da anlattım videolarda. Anlatmadıysam, yayınlamadıysam bile yayınlayacağımdır. Buradaki equals'imiz, equals demeyeyim, yanlış tabir oluyor. Buradaki işte kurumsal range'lerde average price olarak gördüğümüz, klasik range'lerde average price olarak gördüğümüz, kompleks range'de central pivot range olarak göreceğimiz, Fibo range'de, Camarilla range'de central pivot range olarak göreceğimiz noktanın benzeri yapısı, kalbi burada point of control noktası. O yüzden bu range'de fiyat geldiği zaman, içeri girdiği zaman ilk hedef point of control noktası olur. Geçerse karşı noktayı hedef alırsınız. Nitekim bir kere hedefe gitmiş, geri gelmiş, ikinci kez hedefe gitmiş, sonra tekrar range high'ın üstüne çıkmış. Şu hareketi, bu yapıyı görüp de bunun diye destek aldığını gören biri yakalayabilirdi. Şimdi ne yaptı arkadaşlar? Şimdi burada ya, kötü bir şey oldu. Ne oldu arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Anlatıyorum bunları, hala anlatımım bitmedi. Aylık range'ler aşağı basamaklı arkadaşlar. Bunları anlatacağım. Bakın, merdiven gibi. Bu basamakların neyi ifade ettiğini anlatacağım. Point of control noktasının altında, point of control noktasının altında range high'lar kırılıyor. İlk defa burada point of control noktasının üstüne çıktı, inside yaptı vesaire falan ama hala bir şurayı burayı yatay seyir kabul edebiliriz bu arada. Hala bir bakın bu range'de bir aşağıya aldı. Bu range'de bir aşağıya aldı. Aylık value area'ya göre, aylık value area'ya göre. Şimdi bu şekilde bakacak olursam bu range'in de buradan içine girdi. Şimdi burada aylık range'e ben bakmıyorum ama aylık hacimsel range'e bakmıyorum ama eğer bunun altında kalırsa aşağı doğru inme ihtimali tabii ki var arkadaşlar, point of control noktasına kadar. Ama şunu da unutmamak lazım. Bir önceki ayın kurumsal seviyesi point of control noktası burası. Ve ben ne demiştim? Şuradaki imbalance'ın giderilmesini bekliyorum demiştim. Oradaki imbalance giderilmek üzere aşağı indi fiyat ve bir önceki ayın point of control noktasındayız şu an. Ancak bura geçilirse düşüş hızlanır arkadaşlar. Bu bölge geçilirse. Dedikten sonra bir de günlüğe geçelim. Şunu tekrar kapatıp şunu günlük ayar alalım. Şunu bir saatliğe alalım. Evet.
OHLC'mize de günlüğü ekleyelim. Hep aynı sıkıntı. Evet arkadaşlar. 2 Nisan nerede? Evet, 2 Nisan burada. 2 Nisan'da arkadaşlar, 2 Nisan'da günlük açılış fiyatının altında olduğu için, günlük açılış fiyatının altında olduğu için yanlış hatırlamıyorsam short bias'lı baktığımı söylemiştim. Tam low time frame için tam da hatırlamıyorum. Yanlışsa kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar, burada günlükte şu money zone'u açalım. Bakın arkadaşlar. Çok karışık oldu. Şu aylıkla haftalığı bir kapatayım. Evet. Şu anda ekranda sadece günlük money zone, günlük value area ve günlük range var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Range, günlük range high'ın üstüne çıkıyor. Sonra range'in içine giriyor. Range'in içine girince bizim hedefimiz range mantığına göre ne olur? Burada üstünde olduğu sürece long bias'lı bakıyoruz ama sonuçta range high'ın likiditesini almış ve aşağı çekilmiş. Aşağı çekildikten sonra arkadaşlar ilk hedef average price olur. Bakın daha sonra money zone'un range'ini de içine giriyor ve ta aşağı noktasına kadar geliyor. Bakın burada artık burada hem günlük point of control noktasından hem günlük point of control noktasından, şu anda ayarım money zone'un ayarı günlük hacimsel range. Money zone'un diyorum ben arkadaşlar, ismini öyle verdiğim için özellikle haftalık aylık value area'yı kurumsallar çok kullanıyorlar. Özellikle Forex'te, özellikle BIST'te dikkatinizi çekerim, altını çizerim bunun arkadaşlar. Doğal olarak Bitcoin'de de çok kullanıyorlar kurumsallar. Günlüğün o kadar kullanıldığını zannetmiyorum kurumsallar tarafından ama ben kullanıyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bakacak olursanız arkadaşlar günlük point of control noktasının altında, günlük average price'ın altında düşüş arkadaşlar. Üstüne çıkmadığı sürece short bias'lı günlük point of control noktasının altı, Average price'ın altı, hatta range low'un da altı. Düşüş arkadaşlar. Breakout olmuş ikisi de. Hem money zone hem value, hem hacimsel range hem günlük kurumsal range. Geldik buraya arkadaşlar. Tabi bunların işte nüansları var. Bunları anlatıyorum. Fiyat range'in içinde mi açtı, altında mı açtı? Altında açtı. Trend düşüş arkadaşlar. Geldik. Trend düşüş yine money zone'un altında açıyor. Ortalama fiyatın altında açıyor. Düşmeye devam edeceğine dair emare. Bias'ımız short devam ediyor. Daha sonrasında arkadaşlar nereye kadar geliyor? Fiyat buraya kadar geliyor. Bir daralan range daha, bir daralan range daha. Burada bir dekledik, bir yatay yaptık. Yatay yaptık. Hatta bayağı da burada insanları, Bitcoin'de trade edenleri yıprattılar arkadaşlar şu hareketlerle. Çok fazla stop patlattılar. Likidite alma demeyeyim ama çok fazla stop patlattılar arkadaşlar. Sonra ne yaptı arkadaşlar? Bakın günlük, zaten haftalık ve aylık kurumsal range'in average price'larının altına inmişti. Sonra burada ne yaptı arkadaşlar? Günlüğün içinde biraz oyalandı. Sonra yine bakın hem kurumsal şurada hem kurumsal demişim, günlük range'in hem money zone'un point of control noktasının altına düştü. Şimdi bugün mevzu ne? Arkadaşlar burası yatay seyir artık. Bakacak olursanız burası yatay seyir ama yine bir alt kademeye düştük. Bir alt kademeye düştük. Şurada şunu bir kapatacak olursak Money Zone'da breakout durumundayız. Money Zone'da breakout durumundayız. Altındayız. Doğal olarak bias'ımız short. Evet arkadaşlar. Bu arada bu bir outside range yapmış, şu anda fark ettim. Outside range'ler yatay seyrin habercisidir arkadaşlar. Genel olarak şu anda şu outside durumda, hacimsel range'de arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Daha bunları anlatmaya devam ediyorum. Anlatmam bitmedi arkadaşlar. Şu an dediğim gibi aylık, haftalık kurumsal range'lerde iş bir işe döndü. Average price'ların altında olduğu için. Bugün için konuşacak olursak, bugünün günlük range'ine bakacak olursak, günlük kurum range'de de yine aşağıda average price'ın. O yüzden kurumsal range'lerin günlük, haftalık ve aylığa göre Ne durumda? Bir iş durumda. İşler tamamen değişti. Açılış fiyatları 2 Nisan'da yapmıştık analizi sanırım. Demiştim ki ya 2 Nisan ya 4 Nisan. Haftalık açılış fiyatının altında sanırım 4 Nisan'da yaptık. Haftalık açılış fiyatının altında bias'ım aylık açılış fiyatının üstünde olsa dahi short olur demiştim. Neden böyle söylemiştim? Bunu kurumsal seviyeleri anlatırken Open Stratejide açılış fiyatları stratejisinde anlatmıştım. Ben düşük zaman dilimini baz alıyorum. Yani günlükle haftalık kıyaslıyorsam günlüğü ciddiye alıyorum. Haftalıkla aylığı kıyaslıyorsam haftalığı ciddiye alıyorum demiştim. Nitekim haftalık açılış fiyatının altında kaldığımda bias'ım short'tu arkadaşlar. Bir de bu şekilde değerlendirecek olursak bunu değil şunu alalım. Bakalım haftalığın altında kalıyor. Şu günlüğü bir kaldıralım. Haftalık açılış fiyatının altında, haftalık average price'ın altında short. Aylık açılış fiyatının da altına iniyor. Bakın orayı aylık açılış fiyatını da direnç gibi kullanıyor. Direnç gibi kullanıyor. Hem haftalık açılış fiyatının altında hem aylık açılış fiyatının altında kallavi short arkadaşlar. Kallavi short. Ve fiyat akıp gidiyor. Haftalık range'i de aşağıya kırıyor. Buna göre arkadaşlar Open stratejiye göre de stratejimiz gayet mantıklı bir şekilde çalışmış. Open stratejide de düşüş vermiş. Şuradan itibaren aylıktan, şuradan itibaren haftalıktan, haftalık range'den düşüş vermiş arkadaşlar. Haftalığın altındayken bias'ımız short'tu. Aylığın da altına girince kallavi şekilde short'umuz devam etti. Bugün günlük açılış fiyatının üstünde. Low time frame'de, LTF'de arkadaşlar bias'ım günlük açılış fiyatının üstünde kaldığı sürece low time frame'de long olabilir. Tabii BTC'de işlem almıyorum ben biliyorsunuz. Altcoin'lerde değerlendiriyorum genellikle. Ama görüntü arkadaşlar, genel görüntü, high time frame'de görüntü short durumunda. Düşüş durumunda. Bunu bir şey değiştirmedi. Bunu göz ardı edemem. Dedikten sonra arkadaşlar bu videoda kurumsal seviyelerle ve hacimsel range'lerle analiz yaptık. Hacimsel range'leri derinleştiriyorum anlatmayı dediğim gibi. Bir sonraki videoda da Çizim konseptleri, price action çizim konseptleri üzerinden analizimizi yapalım, değerlendirmemizi yapalım. Videoda fazla uzun sürmemiş olsun böylelikle arkadaşlar. Bir sonraki videoda price action yapı ve konseptleriyle, yani şu ekran görüntüsüyle en son ne demiştik? İşte imbalance demiştik vesaire demiştik. Imbalance senaryosu gerçekleşmiş. Bunları bir de bunun üzerinden anlatalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.